Karıncaların büyüleyici dünyasına hoş geldiniz. Milyonlarca yıldır dünyada yaşayan bu canlılar boyutlarına aldanmayın, inanılmaz derecede güçlüler. Kendi ağırlıklarının kat kat fazlasını kaldırabilirler. Bir insanın araba kaldırdığını düşünün. İşte bahsettiğimiz güç bu. Karıncalar küçük olabilirler ama dünyanın neredeyse her yerinde bulunurlar. Çöllerden yağmur ormanlarına kadar çok çeşitli ortamlara uyum sağlamışlardır. Bu kadar farklı koşullarda hayatta kalabilmeleri dirençlerinin bir kanıtıdır. Karıncalar sosyal böceklerdir. Bu, koloniler adı verilen büyük gruplar halinde birlikte yaşadıkları anlamına gelir. Bu koloniler binlerce hatta milyonlarca karıncaya ev sahipliği yapabilir ve hepsi oldukça organize bir toplumda birlikte çalışır. Karıncalar usta inşaatçılardır. Kolonileri belirli görevler için ayrılmış alanlara sahip karmaşık yapılardır. Bu yeraltı şehirleri, her biri bir amaca hizmet eden tüneller ve odalardan oluşan bir ağdır. Bazı odalar genç karıncalar için kreş olarak kullanılırken, diğerleri yiyecek depoları olarak hizmet verir. Bir karınca kolonisindeki yaşam tamamen ekip çalışmasıyla ilgilidir. Her karıncanın oynayacağı belirli bir rolü vardır. Kraliçe, koloninin kalbidir ve yumurtlamaktan sorumludur. Gördüğünüz karıncaların çoğu, hepsi dişi olan işçi karıncalardır ve yorulmadan yiyecek aramak, gençlere bakmak ve yuvayı savunmak gibi görevleri yerine getirirler. Bu iş bölümü koloninin başarısı için çok önemlidir. İnanılmaz bir verimlilik sağlar ve tüm grubun hayatta kalmasını sağlar. Boyutlarına aldanmayın. Karıncalar zorlu rakiplerdir. Kolonilerini korumak için inanılmaz savunma mekanizmaları geliştirmişlerdir. Çene kapanı karıncası gibi bazı türlerin inanılmaz bir hız ve güçle kapanabilen güçlü çeneleri vardır. Tahta karıncası gibi diğer karıncalar, avcıları caydırmak için aşındırıcı bir madde olan formik asit püskürtürler. Bu spreyi şaşırtıcı bir doğrulukla hedefleyebilirler. Bir asit yağmuruyla karşı karşıya kaldığınızı düşünün. Birçok tehdide karşı etkili bir caydırıcıdır. Ve bir kolonideki karınca sayısını unutmayalım. Tehdit edildiklerinde düşmanlarını sayılarıyla boğarak saldırırlar. Bu olağanüstü bir kolektif savunma gösterisidir. Bölüm 4. Karıncalarda iletişim ve biliş. Karıncaların beyinleri küçük olabilir ama zekaları dikkat çekicidir.
Öncelikle feromonlar, yani karmaşık mesajlar ileten kimyasal sinyaller aracılığıyla iletişim kurarlar. Bir feromon izi, işçileri bir besin kaynağına yönlendirebilir veya onları tehlikeye karşı uyarabilir. Bu sofistike iletişim sistemi, karıncaların eylemlerini koordine etmelerini ve tek bir birim olarak birlikte çalışmalarını sağlar. Karmaşık problemleri çözebilir, karmaşık labirentlerde gezinebilir ve hatta yiyecek için mantar yetiştirerek bir tür tarım yapabilirler. Bilim insanları karıncaların bilişsel yeteneklerine sürekli olarak hayran kalıyorlar. Problem çözme becerileri ve karmaşık iletişim yöntemleri, algoritmaların ve yapay zeka sistemlerinin geliştirilmesine ilham kaynağı olmuştur. Bölüm 5: Karıncaların beslenme alışkanlıklarını keşfetmek. Karıncalar, yeme alışkanlıklarında inanılmaz derecede çeşitlidir. Yaprak kesen karınca gibi bazıları, yuvalarının içinde mantar bahçeleri yetiştiren çiftçilerdir. Mantarlarını beslemek için yaprakları keser ve koloniye geri taşırlar. Bal küpü karıncası gibi diğerlerinin repletes adı verilen özel işçileri vardır. Bu karıncalar, koloniyi kıtlık zamanlarında beslemek için karınlarında yiyecek depolayan canlı bal küpleri gibi davranırlar. Karınları inanılmaz bir boyuta kadar şişer, bu da hayati rollerinin bir kanıtıdır. Ve tabii ki birçok karınca, ölü böcekler ve diğer organik maddelerle beslenen çöpçülerdir. Çevreyi temizlemede ve besinleri geri dönüştürmede önemli bir rol oynarlar. Karıncalar, ölümde bile ekosistemin hassas dengesine katkıda bulunurlar. Karıncaların dünyası harikalar, karmaşıklıklar ve olağanüstü adaptasyonlarla doludur. Çoğu zaman gözden kaçan bu küçük canlılar, ekosistemlerimizde hayati bir rol oynar ve zekaları ve dirençleriyle bilim insanlarını şaşırtmaya devam eder. Bir dahaki sefere bir karınca gördüğünüzde, ayaklarınızın altında var olan inanılmaz dünyayı takdir etmek için bir dakikanızı ayırın. Bir sonraki Şem TV belgesel kuşağında buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın.